Uyur da büyür nazlı bebek.
Arkadaşlar, bütün gece yatakta döndüm durdum. Neden biliyor musunuz? O kadar soğuktu ki yorganı üstüme çekip çekip durdum. Hatta ona sarılıp yattım. <laughs> Sanırım artık sonbahar mevsimi geldi. Sonbahar mevsiminde yapraklar sararıp yere dökülürler ve kupkuru olurlar. Ayrıca sonbahar mevsiminde daha kalın giyinmemiz gerek. Ben ince giyindiğim için biraz üşüdüm. Artık çoraplarımı giyme vakti gelmiş. Arkadaşlar, hava soğuduğu için ve sonbahar mevsimi geldiği için üzerime daha uzun kollu bir kıyafet giymeyi tercih ettim. Bu beni soğuklardan koruyacak. Ayrıca ayaklarım o kadar üşüdü ki çoraplarımı bile giydim. Sonbahar mevsiminde hastalıklara karşı kendimizi biraz daha fazla korumamız gerekiyor. Bu yüzden de ince giyinmek yerine biraz daha kalın giyinmemiz gerekiyor. Ben önlemlerimi aldım. Siz de yavaş yavaş yazlık kıyafetlerinizi kaldırıp yerine biraz daha kalın kıyafetler koymayı unutmayın, olur mu? Ağaçlar rüzgardan nasıl bir sağa bir sola sallanıp duruyor gördünüz değil mi arkadaşlar? Arkamdaki ağacın yaprakları kurumuş ve sapsarı olmuş. İşte bu mevsimin adı sonbahar. Ayrıca turuncu, sarı bir sürü yaprak dökülüp duruyor. Sonbahar geldi artık. Ağaçlar! Yağmaya başladı yağmurlar, esmeye başladı rüzgarlar. Soğudu artık havalar, geldi yine sonbahar. Soğudu artık havalar, geldi yine sonbahar. Sapsarı artık yapraklar, göç etti kırlangıçlar. Sapsarı artık yapraklar, göç etti kırlangıçlar. Akıyor minik burunlar, geldi yine sonbahar. Akıyor minik burunlar, geldi yine sonbahar. Yağmaya başladı yağmurlar, esmeye başladı rüzgarlar. Yağmaya başladı yağmurlar, esmeye başladı rüzgarlar.